Telgrafın tellerini kurşunlamalı. Öyle değildi bu türkü bilirim. Bir de içime her istasyonda duran, sonra tekrar yürüyen, bir posta katarı gibi simsiyah dumanlar dökerek, bazen gelmesi beklenen, bazen ansızın çıka gelen haberler bilirim, mektuplar bilirim. Kamdan dağlar kurmalıyım, kayaları kelimeler olan 42. saymalıyım 40 gün hüzün boşaltan omuzlarıma saçlarıma saçların nakışını anar anmaz omuzlarından baştan ayağa ıslanmalıyım kam dağlarına çıkıp naralar atmalıyım İçimde içimde kaynayan bir mahşer var bu mahşer bir de annelerin kalbinde kaynar. Çünkü onlar gün örerken pencere önlerinde ya da ya da çamaşır sererken bahçelerinde birden alıverirler verirler kara haberini. Okul dönüşü bir trafik kazasında can veren oğullarının bir de bir de gencecik aşıkların yüreklerini bilirim. Bir dolmuşta yorgun şoförler için bestelenmiş bir şarkıdan bir kelime verin geçlerine karanlık sokaklarına dalarak şehirlerin Beton apartmanların sağır duvarlarını yumruklayan ya da ya da Melal Denizi parkların ıssız yerlerinde örneğin Hint Okyanusu gibi derin isyanın kapkara sularına dalan nice akşamlar bilirim ki karanlığını bir millet hastanesinde 9 kişilik kadınlar koğuşu koridorunda başını başını kalerifel borularına gömmüş beyaz giysilerinden uykular dökülen tabiplerden haber sormaya korkan genç kızların yüreğinden almıştır. Bir de bir de baharlar bilirim. Apartman odalarında büyüyen çocukların bilmediği, bilemeyeceği. Anadolu bozkırlarında İstanbul'dan çıkıp Diyarbakır'a doğru tekerleri yamalı asfaltları bir Ağustos susuzluğu ile içen cesur otobüs pencerelerinden Bilinçsiz bir baş kaymasıyla görülen evrensel kadınların iki büklüm çapa yaptıkları tarla kenarlarında çıplak ayakları yumuşak topraklara batmış ırkat çocukların biri ellerinde beyaz bir ekmeği kemirirken diğer ellerinde sarkan Yemişil bir soğanla gelen Yazlar bilirim memleketime özgü Yiğit köy delikanlılarının incir çekirdeği meselelerle birbirlerini kurşunladıkları, birisinin ölü dudaklarından sızan kan daha kurumadan, üstüne cehennem güneşlerde güvermiş mor sinekler konup kalkan, diğeri, diğeri kan ter içinde yayla yollarında mavzerinin demirini alnına dayamış, yüreği susuzluktan bunalan, içinden mahpushane çeşmeleri akan, Ansızın parlayan keklikleri jandarma baskını sanıp Apansız silahına davranan Nece delikanlıların figüranlık yaptığı Yazlar bilirim memleketime özgü Güzler bilirim ülkeme dair Karşılıksız kalmış bir sevda gibi gelir Kala kalmış bir kıyıda melul ve tenha Kalbim gibi Kaybolmuş daracık ceplerinde elleri Titreyen kenar mahalle çocukları Bir sıcak somun için Yalın kat bir don için Dökülürler bulvarlara yapraklar gibi Kadınlar bilir mülkeme dair Yürekleri Akdeniz gibi geniş Soluğu Afrika gibi sıcak Göğüsleri çukur hava gibi münbit Dağ gibi otururlar evlerinde Limanlar gemilerini nasıl beklerse Öyle beklerler erkeklerini Yaslandı mı çınar gibidir onlar Sardın mı umut gibi İsyan şiirleri bilirim sonra Kelimeler ki Tank gibi geçer adamın yürüyünden Harfler bilirim Harf düzeni almıştır mısralarında Kimi bir vurguncuyu gece rüyasında yakalamıştır Kimi bir soygun sofrasında ışıklı sofralarda Hırsızın gırtlağına tıkanmıştır Müslüman yürekler bilirim daha Kızdımı cehennem kesilir, sevdimi cennet. Eller bilirim haşin, hoyrat, mert. Alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışığı sorulacak bir hesabı, her çizgisi tarihten bir yaprağı anlatır. Bütün bunların üstüne, hepsinin üstüne sevda sözleri söylemeliyim. Vatanım, milletim, tüm insanlar, kardeşlerim. Sonra... Sonra sen gelmelisin dilimin ucuna. Adın gelmeli. Adın kurtuluştur. Ama söylememeliyim. Can kuşum, umudum, canım sevgilim.